Evet arkadaşlar, Esra'nın Lezzetleri sayfasından herkese merhaba. Bu akşam için e, fırında köfte patates yapacağım. Şimdi e, köftemizi yapmaya başlayalım. İçerisine bir yumurta koyacağım. Bir adet soğanım var. Onu rendeleyeceğim hemen. Soğanımı rendeledim. İçerisine bir adet yumurtam var. Bunu koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Kimyon koyacağım. Bir kaşık kadar, göz kararı. Tuz ekleyeceğim. Biraz toz biber ekleyeceğim. İlk önce bu malzemelerimi güzelce yoğuracağım. Güzelce yoğuruyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar karbonat ekleyeceğim. Bu karbonat köftemizi daha yumuşak tutuyor ve dağılmasını önlüyor. Güzelce yoğuralım. Şimdi galeta unumu yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Yoğurdukça ekleyeceğim kıvamına bakarak. Evet. Maydanoz da çok yakışıyor. Ben normalde ekliyorum da bugün eklemeyeceğim arkadaşlar. Köftemizi güzelce yoğuralım. Galeta ununu kontrollü koyalım. Güzelce karıştıralım. Yoğuralım. Bir bakalım. Aslında köftemizin tutması güzel gibi. Ama ben az bir şey daha galeta unu ekleyeceğim. Çok az. Biraz bazı yerlerinde cıvıklık var. Evet arkadaşlar. Köftemizi güzelce yoğuruyoruz. Köftemiz hazır arkadaşlar. Kıvamını şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde. Patatesle birlikte tepsiye düzüp fırına vereceğim. Şimdi köftemi yoğurdum. Üzerine streç çekip dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimizi Şekil vererek bu şekilde şekil vereceğim. Sonra iki sıra patates, bir sıra köfte koyacağım. Patatesi yuvarlak bir şekilde de kesebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Dediğim gibi iki sıra patates, iki sıra köfte. Üç sıra da yapabilirsiniz patatesini. Bizim evde genelde patates çok sevildiği için ben patatesini fazla yapıyorum. Köfteleri de bu şekilde de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde borcamımız dolana kadar yapacağız arkadaşlar. Evet, artık son sıraya geldik arkadaşlar. Oğlumla birlikte yapıyoruz yemeğimizi. O da bana yardım ediyor. Evet, şimdi patateslerini koyalım oğlum.
Tamam.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi patates koy tekrardan. Son sıraya geldik ama biraz patateslerimiz kaldı. Onları da yanlarına koyacağım. Ondan sonra fırına vereceğiz.
Onları da annem şunları da şuraya.
Aralarına da soğan koyuyoruz. Şu şekilde. Talhacığım şu şekilde koy.
Tamam.
Dur. Verir misin? Kenarlarına koyalım. Çok fazla şey olmasın. Heh.
Acı.
Evet, soğanlarımızı da koyduk. Şimdi üzerine salçalı suyunu döküp fırına vereceğiz arkadaşlar. Salçalı suyunu üzerine geçecek kadar koymanız yeterli. Bu yeterli gelir. Koy.
Ha? Ellerim ama.
Üzerine biraz da yağ gezdireceğim. Birazcık tuz.
Yemeğimizi şimdi fırına gönderiyoruz. Yemeğimizi fırına verdik arkadaşlar. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımıza sürüyoruz yemeğimizi. Pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırından çıktı. Bu şekilde çok güzel kızardı. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı günler diliyorum.